Sen diye Levent benzemezmiş. Bak şey tatlı yoğurt hem de kendiliğinden. Hiç şeysi yok yoğurdu. Deden yaptı bu yoğurdu. Ali'nin tadını da koymuş dedi.
Ha, yoğurt bu. Çok enteresan sesler çıkarıyorsun dostum.
Ağacını burnunu yerim senin.
Krema gibi oldu bu yoğurt. Süzdürdüm ya. Değişik bir yoğurt oldu. Hı. İkimiz de yoğurt yiyoruz Maya.
Ay. <laughs> Yanak attım <laughs> yoğurda kızım.
<laughs> O ne?
Atladın ama balık gibi biraz.
O neydi kız öyle?
Ver ben yiyeyim. Hmm.
Yemek yerken gevezeleşiyor bu.
Heh. E, hoşuna gitti yoksa? Rahatsız mı oldun? Hangisi bilemedim.
Attı daha toplamayı bilmiyor.
Ne diyordun sen? Ne diyorsun? Şafi. Atacak şimdi, kafa atacak gene.
Afiyet olsun.
Hocam masa, masa sohbeti istiyor çocuk. Yemek sohbeti istiyor.
Yemin ederim öyle.
Öyle mi istiyorsun sen? Öyle mi istiyorsun sen?
Maya yakala, kaşığı yakala bari kızım.
Çok güzel miymiş? Çok lezzetli miymiş? <laughs> Ham. Evet.
Hı.
Gırtlağını
Bir şey olmaz. O kadar sokamaz zaten anne.
Sokuyor lan.
dün senin gösterdiğin filmlerde çocuğun da küçüklüğünde.
Bir şey olmaz.
Nasıl atlıyor mamaya maşallah kızıma benim. Aferin. Ha, böyle ol işte. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim pontiriğime. Çok güzel. En azından ağzını açmayı beceriyor değil mi?
Evet.
Kaşık gelince. Çocuk bir de ekşimedi hiç.
E ama krema gibi dedim bu seferki.
Krema gibi.
Ha kuzum.
Burada burada.
Yedin mi mamanı sen?
Kettle'daki kaynamış sudan soğumuş bir miktar, ben sana su veririm biraz sonra. İster misin?
Bir de kendi geri gidiyor ya.
Doydun mu? Doydun mu sevgilim?
Öyle oturmayı sevmedi.
Ne oldu?
Gel biraz daha dik mi oturalım? Gel. Böyle iyi mi?
Ne oldu şekerim?
Tamam.
Ayakta gezme, hep gezme, hep gezme.
Tamam. Tamam tamam tamam. Bundan istiyor musun? Doydun mu?
Ay edepsizleşme.
Tamam. Tamam tamam. Hop. iki, üç, dört. Hop. iki, üç, dört. Mayışko sıkıldın, çok geldi. Bir de buna bak bakalım.
Babasını çekmiş değil mi Nena? Mama nemesi. Ne güzel. Çekiyorsun ya. Sen de hiçbir konuşmam. Hay Allah'ım, bunları sil konuşmayı. Aferin. Aferin. Hmm. Oo.
Homur homur yiyor ya.
Aferin benim kızıma. Koparmış olmasın aman ucundan kızım bak da.
O eller ne, o havalarda duruyor eller. İki el kaldırmış, teslim olmuş şekilde.
Küçük rendeyi getireyim mi?
Hmm, ben azıcık bir minicik parça rendeleyecektim onu aslında da.
Rendeliği vereyim ben bir tanesini. Onu sen babana ver, ver onu rendeleyeyim ben. Rendenin en incesiyle yapayım bir tane getireyim. Ay.
Sen rendeyi buraya getir anne istersen, ben halledeyim.
Yok artık, oha. Salonda.
Zaten kemiriyor bu biraz.
Ne kızım bu sesler böyle? Ha?
Baksana eritti bir kısmını.
Bak. Armucuk mu yiyorsun sen? <laughs> Armucuk mu yiyorsun sen? Armucuk mu yiyorsun sen? Ay emmelerini severim senin. Armucuk emiyor benim kızım. Armucuk mu yiyorsun sen?
Al canım sana cam rendesi gibi yap.
Oh be. Oh be.
Al yavrum.
Teşekkür ederim anneanneciğim de.
Buyurun. Kaşığını değiştireyim mi?
Hangi kaşık?
Armucuk mu yiyorsun sen? Armucuk mu yiyorsun sen? Armucuk mu yiyorsun sen?
Benim rendenin dört, dört tarafı dolu ya.
Armucuk mu yiyorsun sen?
Bir tarafı elma rendesi zaten.
Amu. Amucuk.
Ne güzel.
Hmm. Bak. Armucuk mu yiyorsun sen?
İştahlı çocuk maşallah.
Armucuk mu yiyorsun sen? Ha? Ha.
Geveze ya.
Yemek yerken konuşmaya başlıyor terbiyesiz.
Şunu alalım içinden.
Dursun orada. Bana bir zararı yok. Onu yine vereceğim nasılsa.
Hmm.
Zaten yiyip yiyebileceği iki üç çay kaşığı dedi doktor ilk başta.
Hı.
Gittikçe hani artacak miktar ama.
Hmm. Aferin benim kızıma. Aferin kızıma benim. Tahta kaşıklarımız da var ne güzel değil mi?
Hı. Elini de sok. Çok güzel. El ve armut bir arada çok iyi gider Mayacığım.
Anneanne yediğine mi bakıyorsun?
İkimiz beraber yiyoruz karşılıklı.
Ham dedi ya.
Mam.
Ha, çok güzel.
Am. Oh. Oh. Aferin kızım benim. Aferin benim güzel kızıma. Hı. Aferin. Çok güzel yenmiş.
Benim bebişkom, sen armutu sevdin burada bakıyorum. Ha? Oh.
Oh. Rahatladın mı? Oh. Aferin. Ha ha ha, ne güzel yiyor benim kızım.
Evet. Yakala. Ha. <laughs> Bir kaşık daha istiyor musun? Doydun mu bebiko?
Aferin.
<laughs>
Güzel mamalar mı yiyorsun sen? Amucuk mu yiyorsun sen?
Amucuk. İstemiyor musun? Doydun mu? Yetti mi? Nerede senin armutun, kemirme armutun? Gel. Hı. Hı. Doydun mu Miniko? Doydum Miniko.
Yetti galiba. Ha? Tamam. Tamam, devam. Ah, ne güzel püskürtüyorsun sen. Çok mu güzel püskürtüyorsun? Eh, yetti. Kusacağım.
Ay.
Bunlar normal. Kusmak serbest. Aferin aşkıma. Aferin aşkıma benim. Ne güzel yedin sen armucukları. Gel bakalım şimdi. Üstüne su içmeye gideceğiz.